Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bu içeriğimizde yivsiz av tüfeği babamızdan, dedemizden, atamızdan bize yadigar kalırsa, olur da bir gün başınıza böyle bir şey gelirse, ki benim başıma geldi. Hangi işlemleri yapmanız gerekiyor, hangi evrakları hazırlamanız gerekiyor? Bunlar üzerine arkadaşlar kendi tecrübelerimi sizlere aktarmak istiyorum. Benim de babamdan bana av tüfeği kaldı. Şöyle ki devletimiz eski av tüfeği sahiplerine uzun zamandır 20 sene 30 sene elinde tutan av sahiplerine yeni bir herhalde bir uyanış oldu devlette. Belge gönderildi. Dediler ki süreniz dolmuştur. Av tüfeği ruhsat yenileme süreniz dolmuştur. Av tüfeğinizi yenilemeniz lazım. 6 ay süresi var. İşte şu tarihe kadar şu evrakları hazırlamanız gerekir diye çağırdılar av tüfeği sahiplerini, emniyet müdürlüklerini. Ellerine belgeleri verdiler. Bu tüfekleri, bu belgeleri dediler hazırlamanız gerekiyor. Hazırlayanlar hazırlayacak, hazırlamak isteyenler, istemeyenler de benim gibi, benim babamda olduğu gibi çocuğuna ikna edip devredecek. Ki benim babam bu şekilde bana devretmek istedi. Pek av tüfeği meraklısı değilim. Ben genelde biraz böyle bıçak koleksiyonu işte takipçilerim bilir. Merakım var. Kılıçtır, bıçak koleksiyonudur. Ateş silahlara karşı pek yakın değilim gönül olarak. Ama babamızın sözüdür. Kabul ettik. Arkadaşlar gelelim konumuza. Şimdi sizin de muhtemelen başınıza böyle bir şey gelmiştir veya gelecek önümüzdeki günlerde. Veyahut da bir arkadaşınızdan av tüfeği almak istiyorsunuz. Bu anlatacağım mevzu tamamen birisinden av tüfeği almakla, devralmakla alakalı bir içerik. Bir takım belgeler istediler Emniyet Müdürlüğü'nden. Bunlar arkadaşlar size böyle pratik anlamda başımdan geçen tecrübelerimi anlatacağım. Ben bunları hazırladım, Emniyet Müdürlüğü'ne teslim ettim. Bir hafta sonra da gideceğim. İnşallah ruhsatımı alacağım oradan. Bu arada 2-3 gündür başıma gelen tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Olur da benim gibi böyle eli ayağa karışanlar, ne yapacağını bilemeyenler, evrak hazırlama anlamında sıkıntı çekenler bu videoyu seyreder, istifade eder. Arkadaşlar şöyle muhabbet şeklinde anlatalım. Bir takım belgeler isteniyor. Şöyle başlayalım. Emniyet Müdürlüğü'ne en son gideceksiniz tabii ki ama en başta gidip de neler isteneceğine dair belgeleri oradan talep edebilirsiniz. Veyahut da internetten girdiğinizde neler lazım diye ilgili dokümanlar var. Ben şöyle pratik anlamda anlatayım. Biyometrik fotoğraf istiyorlar arkadaşlar. 2 adet yazıyor ama bir adet yetiyor. Bir adet biyometrik fotoğraf varsa son 6 ay içinde, bir sene içinde çekilmiş. Arkası beyaz fonlu olması güzel. Bunu bir kıyıya koyun. Önce bir dosya oluşturun kendinize. Bir tane gidin bir dosya alın kırtasiyeden. Zaten evde kıyıda işte varsa bunu bir boş dosyayı bir ortaya koyun. Bir tane biyometrik fotoğrafınızı bir zarf içinde hazırlayın, içine koyun.
Ondan sonra arkadaşlar yapacağınız iş, önümüzdeki günlerde alacaksanız da bu belgeleri tarihi çok önemli değil, hazırlayın. Hemen bu belgeleri dediklerimi hazırlayın. Gidin sağlık ocağınıza. Sağlık ocağı kısmı önemli. Orada beni bir tongaya düşürdü sağlık ocağımdaki aile hekimimiz. Sağlık ocağında arkadaşlar yivsiz av tüfeği alacağız diye söylüyorsunuz. Size bu anlamda sağlık raporu veriyor sağlık ocağı. Bunu normalde sağlık ocakları verebiliyor. Yivsiz av tüfeği kullanmasında sıkıntı yoktur. Psikiyatrik açıdan, psikolojik açıdan sıkıntı yoktur diye bunun internette doktorun yazacağı ibare var. Bakarsınız Google'dan. Bunu yazacak ve size sağlık raporunu verecek. Ama benim aile hekimim aslında kendisi de yoktu. Nöbetçi aile hekimi vardı. Ona geçtik. O da iyi bir arkadaş olmasına rağmen beni devlet hastanesinin psikiyatri bölümüne sevk ettik. Sizlere de böyle olabilir. Çünkü psikolojik olarak rahatsızlığınız var mı yok mu? Bunun ibaresini yazmak zorunda. Psikolojik açıdan bir sıkıntısı yoktur diye yazmak zorunda. Ama sizi iyi bilen aile hekimleriniz normalde sizi aslında psikiyatriye göndermezler. Oraya basit bir şekilde not olarak psikiyatrik açıdan sıkıntısı yoktur diye yazıp sizin belgenizi verebilirler. Bu anlamda doktor sizden şunu talep ediyor. Onu hiç gitmeden yapabilirsiniz. E-Devlet'ten girip orada sağlık bölümü var. Orada bilgi işlem anlamında sağlık bilgi işleme kısmı var. Yeni belge oluştur deyip oradan sağlıkla ilgili sorular çıkıyor. Onları dolduracaksınız ve onay vereceksiniz ki bu gittiğinizde aile hekiminize ve psikiyatri polikliniğinde gözüksün. Orada yaklaşık 100 tane soru var. E-Devlet'ten bunu yapabiliyorsunuz. Bunu yaparsınız, raporunuzu alırsınız. Raporunuzu da koyarsınız ki ben raporumu aile hekimi beni dediğim gibi psikiyatriye sevk etti. Gittim hastanenin psikiyatri bölümüne. Alttan sıra almadan direkt ben odaya çıktım. Dedim böyle böyle sağlık ocağından beni sevk ettiler. Yivsiz av tüfeği alacağım. Bununla ilgili psikiyatri raporu istiyorum. Soktu beni. Dediğim gibi E-Devlet'e girin. Oradan bilgi işlem, sağlık bilgi işleme kısmından bilgilerinizi işleyin dedi. Bir 5 dakika ayırdım, işledim. Onay verdim. Sonra sordu bir sıkıntın var mı? Yok dedik. Tipimize, boyumuza, posumuza baktı. Bir uzuv sıkıntın var mı? Yok dedik. Onayını verdi, raporunu verdi. 300 lira bedel aldılar. Git vezneye 300 lira para öde dedi. Hastanenin döner sermayesiyle ilgili para istediler. Bu bütün hastanelerde var muhtemelen. Benimki devlet hastanesi olmasına rağmen bu kısım özele giriyormuş. Ama dediğim gibi normalde aile hekimi kendisi yapıyor. Benimki yapmadı. Gönderdi. Birçok aile hekimi bunu ücretsiz şekilde kendisi yapıyor aslında. Bizimki biraz iş güzellik yaptı, gönderdi. Gittik neyse oradan aldık belgemizi. Geldik aile hekimine. Aile hekimi de tamam o gerekli belge zaten doktor size vermiş dedi. Onu da dosyamıza koyduk. Aile hekiminiz bunu direktman verirse zaten sorun yok. Koyarsınız dosyanıza, bu da hazır. Arkadaşlar bundan sonraki yapacağınız şey biyometrik fotoğrafımızı yaptık. Sağlık ocağından belgemizi aldık. Ziraat Bankası'na gidiyorsunuz. Oraya İşlem yapacak bayana bayağı gidiyorsunuz. Biz yivsiz tüfek kart bedeli ödeyeceğim diyorsunuz. 400 TL hemen o zaman biliyor. 400 TL'nizi alıyor. Yivsiz av tüfek kart bedeli adı altında makbuzunu size veriyor 400 alıp. Bunu da dosyanıza koyacaksınız. Vergi dairesine gideceksiniz. Harçlar tahakkuk servisine. Yivsiz av tüfeği alacağım diyeceksiniz. Bununla ilgili harç makbuzu bedelini ödeyeceğim diyeceksiniz. 424 TL. Bunun da bedelini oraya ödeyeceksiniz. Bu belgeyi de alacaksınız. Dosyanıza koyacaksınız. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra ne kaldı? Bunları yaptık. Pek de aslında bir şey kalmadı. Dilekçeler falan var. Dilekçeleri kendiniz hazırlamıyorsunuz. Emniyete gittiğiniz zaman Emniyet Müdürlüğü'nde dilekçelerinizden size orada hazır boş nüshalarını verip orada imzalatıp dosyanıza koyuyorlar. Bu anlamda noter diyenler oldu bana. Notere gitmen gerekiyor diyenler oldu. Ben notere gittim öncesinde. Dedim böyle böyle babamdan bir av tüfeği alacağım. Bunu kendi üzerime geçirmek istiyorum dedim. Tüfeği götürmeden, ruhsatı götürmeden. Dediler ki siz gerekli evrakları hazırlayın. Sağa sola ödemelerinizi yapın. Sonra bize gelin. Biz yaklaşık 1200-1300 arası bir bedelle bunu yapıyoruz dediler. Ki ben bunu öyle duydum ve çıktım. Ben gerekli evrakları hazırladım. Dosyamın bütün istenen belgeleri dosyama koydum arkadaşlar. Emniyet Müdürlüğü binamıza gittik İnegöl'de. Sizler de bulunduğunuz mevkilerdeki Emniyet Müdürlüğü binasına gideceksiniz bu belgelerle. Kapıdan gireceksiniz. İçeride silah servisi bölümü var. Oradan silah servisine gideceksiniz. Ben yivsiz av tüfeğini babamdan veyahut da dostumdan satın almak istiyorum şeklinde dostlarınızla beraber gidiyorsunuz. O size hemen gerekli saat oturtuyor. Oruçlu değilsiniz, çayınızı ikram ediyorlar. Sağ olsunlar ilgileniyorlar. Gerekli birkaç belge daha verip onları da imzalatıyorlar. Kaymakamlık makamına, efendime söyleyeyim, Emniyet Müdürlüğü makamına birkaç yazı daha var. Onları da oradan kendileri size boş nüshaları verip imzalatıyor, alıyorlar. Bunları dosyamıza koyuyorlar. Ki ben bugün hepsini hazırladım, verdim. Bugün itibariyle ki bugün salı, haftaya çarşamba ve perşembe evraklarınız hazır olur dediler. Silahı kimden alıyorsunuz dedi. Babamdan dedim. Babanız, siz veyahut da siz kimden alıyorsanız onunla beraber silahı alan ve satan kişi, devreden kişi ve silahın ruhsatı ve silahın kendisi tüfek kılıfının içinde olacak şekilde kendisi Emniyet Müdürlüğü'ne gelecek dediler. Bugünkü söyleyen arkadaş o şekilde söyledi. Beraber buradan hiçbir masrafınız olmadan, notere gitmeden silahınızı devir alabilirsiniz dediler. Arkadaşlar böyle bir hafta telaşem geçti ve bugün çok şükür devrettim. Bir hafta sonra gideceğim. Muhtemelen bir silah, yivsiz silah bulundurma ruhsatı verecekler. Kart şeklinde. Eskiden böyle sarı cüzdan şeklindeydi. Hatta onu da göstereyim. Muhtemelen sizlerde de vardır.
Eski ruhsatlar arkadaşlar bu şekildeydi. Silah ruhsatları böyle. Bunlar eski babamın 20-30 sene önceki aldığı av tezkeresi şeklinde bir ruhsat. Bunlar artık bitti, muhtemelen kart şeklinde verecekler. Hatta şöyle şeyde buldum, istenen evraklar kısmında buldum. Şöyle bir okuyayım. Ruhsat yenileme dilekçesi. Bunu Emniyet Müdürlüğü'nde yapıyorlar. 2. Doktor raporu aile hekimine alınabilir diyor ama bizim aile hekimi işgüzarlık yaptı. Bana 300 lira patladı. Siz aile hekimi alabilirsiniz veya aile hekiminiz illa benim olduğu gibi diretirse psikiyatri servise gidersiniz. Oradan 300 lira ödedik biz 2024 itibariyle. Alabilirsiniz. Harç makbuzu vergi dairesinde arkadaşlar 424 TL. Ben bugün yatırdım. Vergi borcunu gösterir belge. Evet, bunu unutmuştum. Bunu da söyleyeyim. Bunu E-Devlet'ten borcu yoktur yazısı arkadaşlar alabiliyorsunuz. PDF şeklinde indirirsiniz ve çıktısını alırsınız. Veyahut da beceremiyorsanız vergi dairesine gidersiniz. Borcu yoktur yazısını alabilirsiniz. Kart ücreti dediğim gibi Ziraat Bankası veznesinde 400 TL. Gidip yatıracaksınız. Bunu tüfek almadan önce halledeceksiniz bunları arkadaşlar. Tüfeği satın almadan önce, devir almadan önce bunları halledip dosyanızı hazırlamanız gerekiyor. Bir adet biyometrik resim dedik. Bunu da koyacaksınız. İnternette iki adet yazıyor ama bir adet yetiyor. Eski yivsiz tüfek ruhsatı gelecek. Tüfek tespit için getirilecek. Bu da aynı en son aşamada bu. Bütün her şey hazırlandıktan sonra bundan önce arkadaşlar bütün dediğim bu evraklar hazırlanıp Emniyet Müdürlüğü'ne gideceksiniz. Emniyet Müdürlüğü dosyanızı sisteme koyacak, işleyişe koyacak. Size bende olduğu gibi gün verecek. Muhtemelen bir hafta sonra gün verdiler bana. Size de öyle verebilirler. Bir hafta sonra tüfeği devreden ve devir alan kişi av tüfeğiyle beraber, ruhsatla beraber gelsin dediler. Biz de o şekilde gideceğiz. Başımdan geçen arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım sizlere de faydası olur videonun. Bu şekilde evraklarınızı hazırlarsınız. Kazasız belasız aldığınız, alacağınız silahınızı kullanırsınız. At avrat silah diyor eskilerimiz bilirsiniz. Tabii ki tehlikeli işler. Allah muhafaza etsin. Haberlerde de duyuyoruz. İşte av tüfeğiyle eşini meşini vurdu veyahut da kaza kurşunu oldu veyahut da çocuk tüfekle oynarken kendini vurdu şeklinde haberler geliyor arkadaşlar. Bu konulara dikkat edelim. Silahlarımızı düzgün bir şekilde çocuklarımızın ulaşamayacağı yerlere mümkünse kaldıralım, saklayalım. Başımızdan geçenler de bu şekildeydi. Allah kazasız belasız alacağınız silahları kullanmayı nasip etsin. İyi günlerde kullanmayı nasip etsin. Ben pek böyle av meraklısı değilim işin açıkçası. Kuşlar avlanıyor, keklik bıldırcın avına giden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Domuz avına giden kardeşlerimiz var. Zararlı mahlukatı def etmek anlamında kullanılabilir. Ama ben şahsen pek avlamaya karşıyım. Tabii ki zorunlu haller olur. İleride bir şey yiyecek bir şey bulamayız. Tavuk mamuk marketten bulamayız. Avlanırız doğaya çıkıp. O başka konu. Belki keyif olarak birkaç kutu kolaya bilmem neye atış yaparız. O da başka bir şey. Askerden öğrendiklerimiz unutulmasın diye. İyi günlerde Rabbim silahlarınızı kullanmayı nasip etsin. Ava gidenlere hayırlı avlar. Benim gibi duvarını asacak, yıllarca duracaklara da Kazasız belasız saklama muhafaza etmeyi diliyoruz. Ben bir de şeyi de sordum, bu da aklınızda olsun. Tüfeğimi istemiyorsam ne yapabilirim dedim. Böyle vergisini ödemek istemiyorum. Tüfekten de evimde dursun istemiyorum. O zaman dediler emniyete gelirsiniz. Biz tüfeğimizi istemiyoruz. Size devredeceğiz deyip emniyete, devlete devredebilirsiniz arkadaşlar. Devlet bunu yedemini alıyor. Sizden çıkıyor, ruhsat sizden düşüyor. Devlet artık devletin malı haline geliyor. Bu şekilde devredebiliyormuş. Diğer arkadaşlarım, evinde tüfek barındırmak istemeyen arkadaşlarım veyahut da silah barındırmak istemeyen arkadaşlarım bu şekilde silahlarını alıp emniyete gidip oraya teslim edebilirlermiş. Bunu da bugün öğrendim. İsteyen arkadaşlarım böyle benim şu an arkadaşlar silahın yenileme zamanı 5 yılda bir oldu. 5 yıl silah sizin oluyor. İsterseniz 5 yıl sonunda bir daha yenileme anlamında yenilemezsiniz. Silahınızı devretmek isteyen arkadaşlarım emniyete götürüp ben bunu kullanmak istemiyorum, devredeceğim deyip devlete devredebilir. Bunu da öğrenmiş olduk. Tekrar arkadaşlar seyrettiğiniz için teşekkürler. Umarım istifadeniz olmuştur videomuz. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sırf bu video için girmiş arkadaşlarım olabilir. Kanalımız arkadaşlar Özgür Usta YouTube kanalımız. İzolasyon, dekorasyon anlamında faydalı içerikler var. Seyretmenizi tavsiye ederiz. Sağ olun, teşekkürler.
Arkadaşlar videomun sonunu beklemeyin. Abone olun hemen.